Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar sizler için her gün özenle hazırladığım yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı Magazin Hayatı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen çiftlerinden birisi olan Elbar'dan yepyeni şoplu fotoğraflar arkadaşlar videoda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Bildiğiniz gibi Kiralık Aşk dizisiyle yıldızı parlayan ünlü oyuncu Barış Arduç ve kendisi gibi oyuncu olan partneri Elçin Sangu ikilisinin fanları hala da onların birlikte olmasını istiyorlar. Ne yazık ki ikisi de ayrı ayrı hayatta eşleri ve sevgilileri var. Ne yapalım arkadaşlar? Gönül bu söz dinlemez. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.